Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Yay, Among Us bayağıdır videosunu çekmek istiyorum. Among Us videosu çekmek istiyorum. Bunlar güzelmiş ya. Bunlardan alsam mı? Param olunca alacağım, biliyor musun? <laughs> Fasulyem olunca alacağım. Para biriminin adı ne cidden? Fasulye diyor burada. Alone Bundle, Airship Bundle. Ne ya? Yıldız ne abi? Yıldız ne? Parayla mı alınıyor? Neyse, hiç umurumda değil. Ve ben oynamak istiyorum. How to play falan filan gerek yok. Online'a gir. Create değil. Find. Find yapalım. Şimdi kaç map var? O mantar map'i mi var? The Fungal olsun. The Land değil. Tekrardan arat. 15 işte iki kişinin olduğu bir şey var işte. Oyna. Tanımadığım insanlarla ölüm kalım savaşı oynuyorum. Bu map'i hiç bilmiyorum, biliyor musun? Bu kim ya? Ben sadece buna bakabiliyorum, değil mi? Bir iki renk alınmış, ben de morum. Ya ben şu karakteri fasulyem olsa, param olsa değiştireceğim ama birazcık yani öyle. Biri geldi. Ne haber? Ayrıldı. Rune code bu ne? Bu ne ya? Şunu kapatamıyor mu? Hop, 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 hop. Uzay gemisindeyiz. Uzay gemisindeyiz. Uzay gemisindeyiz. Uzay gemisindeyiz. Bu kim? Niye? Ben şizofrenim herhalde. Aa! Orçun King. Neredeyse aynı görünümümüz var.
<laughs> Birbirini gösteren Spider-Man'ler. <laughs> Ya herkesin kostümü bir güzel. Çok güzel bir şeyler. Benimkine bak. <laughs> Benimkine bir bak. Benim kostümüm çok kötü bu arada. Orçun King'inki daha kötü bu arada. Orçun King'den nefret ettim değil mi Orçun King? Hadi başla, başla. Chat var. Chat'e bir şey yazamıyorum. Şuradan yazabiliyoruz ya. Imposter. More imposter. Crew. Location. Crewmate. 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 Hadi da, hadi da. Başlıyor. Çok heyecanlıyım. Hadi. Şşş, tamam. Hayır. Crewmate oldum. Your tracker mı? Bu nasıl map? Track. Bu herhalde farklı farklı bir şeyler eklemiş de oyuna, neyse. Orçun King'i tracklemek istiyorum. Ne oldu Orçun King? Ömer sini bastı. Bu basmış. Buna oy verelim direkt. Dead Body mi? Who's imposter? Who's Who imposter? Who? Ya ben şey oy vereceğim ya. Heh, buna oy ver buna. Gitsin. Onay. I am crewmate. He. Ya. <laughs> Herkes bu <laughs> aynı adam oy vermiş. Keşke Orçun King'e oy verseydim biliyor musun? O yaktık adamı. Ben bu trek ne abi? Ne işime yarıyor? Ah, mantar. Hayır hayır. Ah. Bu ne?
Tara. Track ne işe yarıyor? 100. Ne oluyor oğlum? Görevlerime bir bakayım. Ha, şurada görevim varmış, iyi bari. Ha. Ya bu nasıl map ya? Hiç beğenmedim. 2 saat uğraştım ya. İman burada görevim. Aa. Dead. Biri ölmüş. Orçun King de mi ölmüş? <laughs> Question. Who diye arat. Who. Who, who. I didn't kill that. Skip, skip, skip ya. Skip, skip biliyor musun? Skip, skip. Aa, aa. Niyeyse emergency şeyine basan şaplıya atılmaya çalışılıyor. Her yere track basıyorum bu arada. Ne işe yaradığını da bilmiyorum. Umarım saçma bir şey yapmıyorumdur, biliyor musun? 2 saattir de görevlerin olduğunu unuttum oyunda. Şurada. Ha, bu görevlerim burada. Bu ne? Nasıl görev ya? İnşallah. Aa, kaç kaç kaç. Track. Ben milletin yerini mi anlayabiliyorum böyle? Ben mesela untrack dersem. Ha, şimdi anladım. Mesela ben seni takip basacaktım. Kim? Ana ölmüş, ana ölmüş, ana. Oy vermedi ya geçen. Ondan öldürmüşler. Rules. Crave. I'm not rule. I'm not imposter. I'm not imposter. <laughs> I'm not imposter. Kim biliyor musunuz imposter? %100 şu. Ver. Ya ben kim olduğunu düşünmeye çalışıyorum da. Hiç de İngilizce bilgim yok, biliyor musunuz?
Skip verin ya. Skip skip. Skip skip verin. Ay. Herkes bu adama basmış biliyor musunuz? Görüşürüz. Imposter değildin büyük ihtimalle. Was not an imposter. <laughs> Ben dedim abi. Bu değil bu arada. Ben ve şuna bir track basayım. Nereye gidiyor? Ay. Anlamadım ne olduğunu bu train pek. Ben nereye gidiyorum ya? Benim görevim şurada. Dur. Laboratuvarda benim görevim. Girebiliyor mu ben laboratuvara? Laboratuvarın girişi nerede abi? Burası laboratuvar da. Bu benim görevim. Ah. Okay. Benim görevim değil herhalde. Dur. Ha, buradaymış benim görevim. Üst kısmı bu. Ne yapacağım oğlum? Şu. Aa, sabotaj var. Track. Wi-Fi'm gitmiş. Abi benim track işini iyice öğrenmem lazım. Ne işe yarıyor bu track? 1 1 9 8 8 5 4 4 8 4 3 7 8 3 0 4 7 1 4 2. Bu ne? Yok abi, bunlarla hiç işim olmaz benim. Benim şurada bir görevim var. Hiç anlamadım biliyor musun? Şu mantar şeyinden nefret ettim bu arada. Yine mi mantar?
3 tane ölümüz var şu an ve 3 kişiyiz, biliyor musunuz? Kim olduğunu biliyorum. Rules'tan I who's imposter? Who's imposter? Abi ben şu biliyor musun? Şu %100 sabahtan beri buna oynanıyor bu. %100 bu. %100 bu. Bu ne? Neyse. Accuse. Bu oy verme. Bu bana oy vermiş, biliyor musun? Kesin bu bana oy ver. Kim bana oy verdi bilmiyorum ama yani büyük ihtimalle ben sarılıya trek basacağım abi. Antrek de basmayacağım bu arada. Ay. Ben tasklerimi yapmaya gidiyorum. Görüşürüz. Sarılı biliyor musun imposter? Ya da bak. Bu abi Velkurt %100 imposter. Kim imposter biliyor musun? What? Şuna. Velkurt biliyor musun? Velkurt, Velkurt. Velkurt'a ver. Yes! Attırdık. Velkurt. Görüşürüz. Ne? Orçun King! Senden boşuna şüphelenmemişim. <laughs> Biliyordum Orçun King'in imposter olduğunu. Play again. Ya da ben bu map'i hiç sevmedim ama olsun. Belki bu sefer ben imposter olurum. İnşallah bu sefer ben imposter olurum ya. Çok güzel olur bu arada ben imposter olursam. Herkesi gizli gizli avlarım. Ve eninde sonunda kazanırım. Hala Orçun'un neden çıktığını anlamadım. Hani öldü mü çıktı mı anlamadım çünkü yani. Hem imposter'dı da ölmüş olamaz. Neden çıktı anlamadım. Among Us left game. Among Us. Among Us oynuyoruz zaten. Among Us. Oyunun kendisi kendinden çıktı. Among Us.
Başlıyor, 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 başlıyor. İlk Rose'u öldüreceğim. Arşimit Rose. Onu öldüreceğim. Geberteceğim onu. Patatesi. Hadi imposter, hadi imposter, hadi imposter, hadi imposter, hadi imposter. Şşş. Aa, imposter oldu. Noisemaker mı? Ben anlamıyorum bu oyunu. Ne saçma şeyler, görevler falan filan veriyor bana. Ah, gel. Budur görev yani. Çok güzel görev biliyor musun? O kadar güzel görev ki dünyanın en süper süper ultra güzel görevi yani. Kafeteryada görevim varsa ama burada mantar yokmuş iyi ki. Nerede benim görevim? İçeride benim görevim. Burada çöpleri dışarı çıkartmam gerekiyor herhalde. Ha, güzel. Görevler çok kolay bu arada. Şurada 3 tane görevim var. Onlara gitmem lazım. Buradaki mantarlarla uğraşamam. Laboratuvara girmeyeceğim. Jungle tamam. Ay. Bu değil mi görevim? Görevimin de ne olduğunu tam anlamadığım için. Dead Body Report. Ben görevlerimi bitirirsem abi güzel olur. Hadi. Imposter hepimizi öldürmeden şey yapalım. Colors is imposter. Why diye soralım. Why? Why? Emin misin? Why? Ya pek güven vermedi açıkçası yani. Imposter. Accuse. Ben buna verdim ya. Abi niye elediniz adam? Ya düşünsene. Ya böyle şey mi var? Bak dedim ben lying diye, yalan söylüyor diye yani. Why diyorum, hiç umursamıyor. Ben anladım bu arada. Sen impostersın.
Laboratuvarda yine bir şey var. Sabotaj mapotaj olmuş. Laboratuvara girmem lazım benim. Bir şey var laboratuvarda. Kristali buraya, mantarı buraya, bu mantarı da buraya. O zaman şuraya gireyim ben. Girdim geldim. Ah, geçemiyorum. Ay. Burada görevim. Ne yapmam lazım ya? Ben bastıkça ben anlamadım biliyor musun? Task. Yok. Ne yapacağım ben ya? Ha, bu muymuş? Basıyordum ben de. Görev tamamladığında ah. Bir şey var şu anda. Kitchen'da. Aa! Aa! Project. Project, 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 project. Protect ne işe yarıyor? Gel. Gel lütfen gel. Bilmiyorum. Benim dead body'mi mi görecek? Yok, göremez. 30 saniye sonra ben hala görev yapabiliyor muyum? Burada benim dead body'm var. Hayır. Umursamadı bile. Bakalım neler olacak. Bu. Ha, benimki gözükmüyor tabii ben öldüğüm için. Benim yazdıklarım gözükmüyor. Bu arada Ark Migti %100 katil.
Herkes Ark Micti'ye verecek bu arada oyunu. Cloud Direct de imposter ama abi neden adamı attırdın o zaman yani? Imposter değilsin, imposter bir adama attırıyorsun yani. Defeat. Yani yenilirsin tabii. Anlamıyorum ya bu crewmate'lerin şey yapmasını. Quit, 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 quit. Back. Shop'tan şimdi neler alsam neler. Hiçbir şey alamıyorum bu parayla ama. Oğlum benim birazcık paraya ihtiyacım var ya. Baksana en ucuz şapka çünkü 150'lik de varmış. Ama güzel değiller. <laughs> İşte şu 500'lükler güzel. En az 500'lüklerden almam lazım ve güzeller var mı şöyle? Süper bir şey. Mükemmel bir şey lazım bana öyle. 249 tane var bende. <laughs> Şunu alırdım ya, almazdım ya da niye alayım? Çok güzeller. Ama biliyor musun hiçbirisi lavabo pompasının yerini tutamaz. <laughs> Onu almak istiyorum. O zaman ben karakterimi şöyle bir şey yapmak istiyorum. Beyaz. Şapka bu. Kıyafete bakarız. Kıyafetleriz. Hah, bu olsun ya. Neyse o zaman bu videoluktan da bu kadar. Abone olmayı, like atmayı falan filan unutmayın. Görüşürüz.